あっ Eskimi senelere yan, derinlere dal. Kimine paket hayat, kimine bir dal. Evinden uzak, derinlere dal. Son sigaranı eskimi senelere yak, senelere yan. Derinlere dal. Kimine paket hayat, kimine bir dal. Evinden ırak, derinlere dal. Son sigara kafeste hatırlarım her nefesimde Yaşamak basit zor olan yaşamın kendisinde Bazen derim dünyanın garezini içerde ne oluyor bilmem gölge gördük perdesinde Kazan kaynar payımız nerede bize Takılır sortif falan bize kafe şanzelize Katılmam lazım artık o zengin mahallenize Bırak söndür sokarım mazinize Gülsaydım ne yapsaydım çarem yok bu geçmişi silemedim hiç O saydı sarsaydım Çekip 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 derinlere dalsaydım Eskimi senelere yan derinlere dal Kimine paket hayat kimine bir dal Evinden ırak derinlere dal Son sigaranı eskimi senelere yak Senelere yan derinlere dal Kimine paket hayat Kayıtlarım arkamda kaldı artık Omuzlarım çöktü bu yükü tartamaz tartı Eski sokaklar eski binalar eski kadın Umrumda değil dudaklarımda viski tadı Ey uçurumun kenarında aklım yarım Şeytan sanki kanka o ne söylerse uyarım Bu derinlikte iyiyim bozmayın ayarı Ölmezsem eğer uzun bir süre daha buradayım Gülsaydın ne bu geçmişi silemedim hiç Olsaydı sarsaydım Çekip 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 derinlere dalsaydım Eskimi senelere yan Derinlere dal Kimine paket hayat kimine bir dal Evinden ırak Derinlere dal Son sigaranı eskimi senelere yak Senelere yan Derinlere dal Kimine paket hayat kimine we